Yemek İsteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size kahvaltılarınızın vazgeçilmezlerinden olan yazın mevsiminde yapıp kışın tüketebileceğiniz menemen tarifiyle geldim. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Domateslerimizi yıkayıp kabuklarını soyuyoruz. Daha sonra domateslerimizi doğruyoruz. Bu aşamada dilerseniz domateslerinizi doğramak yerine robottan çekebilirsiniz. Fakat domatesleriniz fazlaca su bırakacağı için menemenden istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Bir tencerenin içerisine yağımızı alıp ısıtıyoruz. Daha sonra domateslerimizi ekleyip karıştırıyoruz. Tuzumuzu ekleyip karıştırıp kapağımızı açık bir şekilde orta ateşte pişiriyoruz. Domates piştikçe asit salgılayacağı için çok fazla pişirmemeye özen gösterin. Diğer taraftan menemenlerimiz pişerken konserve kapaklarımızın atmaması için kapaklarımızı kaynatıyoruz. Kavanozlarımızı steril etmek için kaynatıp bir kenara alıyoruz. Konserve menemenimizi kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kadar kaynatıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Pişen menemenimizi soğutmadan kavanozlara paylaştırıyoruz. Ben çekim için kolaylık olsun diye kenara alıp kavanozladım ama sizler ocağın altını kapatmadan sıcak sıcak kavanozlama yapabilirsiniz.
Kavanozlarımızın ağzını bir peçete yardımıyla siliyoruz. Ardından kavanozlarımızın kapağını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Menemenlerimizi güneş almayan kuru ve serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşımlarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.